Selamün aleyküm arkadaşlar. İyi akşamlar. Ben de bugün zepsemi çekeyim sizlere dedim. Şimdi bugün 9.30'da İstanbul'a gideceğim oğlumun yanına bir haftalığına. Bakalım biz zepsemiz biz gelene kadar ne kadar büyüyecek. Ben de sizlere çekeyim dedim, hem bugün göstereyim. Böyle domateslerim ne biraz büyüdü, iyi oldular gayrı. Arkadaşlar böyle mısırlarım. Yine yoncamız biraz daha büyüdü. Böyle domateslerim, marullarım. Arkadaşlar olsanız da kısır yapsak da yesek. Böyle büyüdüler domateslerim filan. Bunlar da dölledi arkadaşlar birazı. İlkinki diktiklerim. Önceden diktiklerim böyle çiçek açtı, dölleyiyor. Bunlar da sonraki diktiklerim. Böyle arkadaşlar. Gitmeden sizlere bir çekeyim dedim. Ne yaptınız? Nasılsınız? Sizler ne iş yapıyorsunuz? Ben de bir haftalığına oğlan gelin çağırıp duruyor torunlar. Onlar da bayrama gelecek ama gideyim gezeyim dedim. Yazın gitmedim hiç. Bir sefer gittim daha kışın. Onda da bir tarafa gitmedim. O yüzden bir haftalığına gideceğim arkadaşlar. Bu da kara lahanam. Bu da beyaz lahanam. Bunlar da karpuzlarım arkadaşlar. Böyle. Karpuzlarım ne büyüdü, kol atıyor gayrı arkadaşlar. Biraz biberlerimiz fazla daha büyümediler. Onlar da böyle. Biraz bunları çapaladım 2 gündür. Gidersem otlanır biraz da otlanmasın diye. Çapa yaparken de çekemedim arkadaşlar. Kimse yoktu yanımda. Yanımda olmayınca da çekemiyorum biliyorsunuz. Tripod olmayınca da. Böyle. Bu da maydanozum. İşte böyle bahçemin genel durumu. Bu soğanımız arkadaşlar. Bir diktik. Biraz büyüdüydü. Şimdi de iyice büyüdü arkadaşlar. Patateslerimiz. Patatesim çok güzel büyüdü. Böyle. Vişnelerimiz kızarmaya başladı arkadaşlar. Bu yeşil fasulyem. Bu da dudumuz arkadaşlar. Şimdi biraz helkeyle çocuklara topladım. Oraya götürmek için. Öyle. Ben gelene kadar biter mi bilmiyorum. Leçer de yapamadım daha. 2 gündür işlerin elinden.
İnşallah bitmez ben gelmeye. Bu da patlıcanım arkadaşlar. Bunlar da salatalığım. Buyurun gelin, salatalıklar falan çıkınca yiyelim arkadaşlar. Böyle. Salatalığım ne biraz yavaş yavaş büyümeye başladılar. İyi oldular. Ne öyle. Çiçek açıyorlar işte. Hepsi. Buraya da yine pırasa diktim biraz. Bu ceviz ağacımız. Öyle. Böyle salatalıklar hep çiçekti arkadaşlar. İnşallah ben gelmeye çıkar her şeyim. Bayrama da az kaldıydı ya. Gitmesek de olurdu ya işte, çoluk çocuk ısrar edince duramadık. Dolaşalım gelelim bakalım bir. Yazın gitmedim İstanbul nasıl oluyormuş yaz günü bir bakayım. Gezeyim. Gayrı zepsilerin içinde zor geziliyor arkadaşlar. Of. Tüh, biraz da fındık turp yolacaktım, unuttum. Gülümüzde tek iki tuttu arkadaşlar. Böyle. Buradaki de kara marul. Bura pırasa yine kenara diktiydim. Onlar iyi büyüdüler. Kabaklarım filan güzel büyüdü. Bugün iki gündür hiç durmadım. Gideceğim diye karallarımı doldurdum. Buraları boşalttım. Kabaklarım bunlar arkadaşlar. Kabaklarım da güzel büyüdüler. Bunlar bal kabağı. Buraya tekrardan yine patlıcan diktik arkadaşlar. Yoncamızın birazını biçtiydik. Birazı yine büyüdü.
Böyle arkadaşlar. Gitmeden sizlere göstereyim dedim. Tekrar gelince bir daha çekerim bakalım. Neyimiz çıkmış, neyimiz çıkmamış. Bunlar tanalarımız. Bunlar valizlerimiz. Daha süt falan var. Onları koyamadım daha. Onları iyileştireceğim. Böyle arkadaşlar. Sizlere göstereyim dedim. Bahçemi falan gitmeden bir sefer. Şimdi gideceğim birazdan. 9.30'da bineceğim.
Ne örüyorsun ki gidiyorsun iyi?
Ne öreyim, yolcu yolunda gerek.
Şuna bak hele şuna. Ha, kim bakacak hayvanlara neyi?
Sen idare edeceğim bir hafta.
Hı? İşten geleceğim hayvanlara mı bakacağım bir de ben?
Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Kendin dedin git diye. Kendin dolaş gel dedin. Bu da parktaki vişnelerimiz arkadaşlar. Bunlar daha çok kızardı. Çocuklar koymuyor ama. Çekeyim bakalım Emirhan, seni de çekeyim. Bu da parkımız. Böyle salkım söğütlerimiz. Biz diktik bunları ne arkadaşlar, çiçekleri falan. Böyle belediye pek bir şey dikmedi buraya. Bir çam dikti. Onlar da kurudu birazı. Buraları eşim dikti. Öbür tarafı kaynım dikti. İşte ikisi diktiler, yeşerttiler parkı. Buradaki de erikler. Tutan ne arıyorsun? Karnın ağrıyor yine. Vay. Hastaneye. Gittin mi? Hastaneye gittin mi? Böyle arkadaşlar. Arkadaşlar biraz fındık turp yoluyum çocuklara. Unutmuşsun onu. Bunlar da ufalmış. Şöyle arkadaşlar fındık turplarımız da.
Bunlar sen gidince kim sulayacak?
Ben de aktım ince.
Bunlar güzel kurur sen gelene kadar bir haftada.
Hiç kurumaz. İki güne bir gün durun, ikinci güne akşamından takın.
Kimi? Ayşe sularsa sular, sulamasa ben işten gelip de burada şey mi sulayacağım?
Akşamından takın. Akşamından takın. Sabahından çekin. Akşamından atın şeyi. Bir gün durun, bir gün takın. Kurutup ne bitmem bak havallarımın evi. Çeksene. Bakar oğlum bak. Sebzelerime, tavuklara neyi tıkman. Ayşe'ye tembih et sabahına. Tavuklar neyi tıkmasın.
Domatesler ne dölledi bak, hiç ittirme. Duydun mu? Arkadaşlar biraz da pırasa yoluyum çocuklara. Küçük ya yine de yoluyum. Zaten de domatesin dibinde. Yeter. Kokarsa bilmem de yine. Sana bak, kendine iyi bakın. Bak unutma Ayşe'ye tembih et. Sulan bak. Bir gün durun, bir gün takın damlamayı. Kapat bakayım dakikayı bak. Arkadaşlar şöyle biraz öteberi koydum. Şöyle çörek koydum. Fasulye, nohut, çöp, süt, yağ, peynir. Onları da şuraya iyileştireyim. İnşallah bir şey olmaz. Oo. Oo, hiç taktırmaz tek kişine. Aman dut kalmış. Tutu nasıl koyacağım üstüne? Ağzı neyim açılmasa bari. Şöyle dikerler herhalde şeyi. Arabaya.
Tamam öyle olur işte. Ağzını bağlayıver.
Hani yaptın mı?
Onun fermanı bozuk.
Dikeyim o zaman oraya varınca da zaten sokuyum, soksunlar atsınlar.
İyi ki bir gitsin gelirken de at, at gel ne yapacağım.
He. Bugünkü videomu da son veriyorum arkadaşlar. Başka videolarımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.